Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin üzüm üreticisine sepet desteği Sarıgöl ilçesindeki 2450 üzüm üreticisine toplam 24.500 adet sepet dağıtımıyla noktalandı. Sarıgöl İlçe Meydanı'nda düzenlenen törene Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün yanı sıra Sarıgöl Kaymakamı Ali Arıkan, Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, MHP MYK üyesi Ali Uçak, MHP İl Başkanı Murat Öner, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları, Daire Başkanları, Başkan Danışmanları, MHP İlçe Başkanı Ahmet Buldanlı, AK Parti İlçe Başkanı Nihat Demirci, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç ve belediye meclis üyeleri katıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, Manisa Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile üreticilere yapılan destekler nedeniyle Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür etti.
Sarıgöl Sultaniye üzümü Ege bölgesinin ve ülkemizin en özel ve en nadir meyvelerinden ve ürünlerinden bir tanesidir. Adını sultanlara layık olmasından alan bu ürün çevre ilçelerle, hatta bölgedeki diğer illerde yetişen üzümle ve hatta ülkenin tüm genelinde yetişen üzümlerle karşılaştırıldığında, üzüm bağlarıyla karşılaştırıldığında çok belirgin farkları vardır. Her anlamda kırsalda ve tarımda kalkınmayı destek için her zaman yanımızda olan, tarımda ülkemizin öncü kenti Manisa'yı hep ileriye taşımak için gayret gösteren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Cengiz Ergün ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bugün sizlerin bağında, bahçesinde kullanacağı kelterlerin, bizim tabirimizde kelterlerin ve sepetlerin dağıtımını gerçekleştireceğiz. İlçemize yapılan hizmetlerde her daim yanımızda olan ve destekleriyle Sarıgöl'ün gelişiminde büyük katkısı olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, değerli büyüğüm Sayın Cengiz Ergün'e, Büyükşehir Belediye'mize ve MASKİ'nin tüm ekiplerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kırsal kalkınmaya yönelik önemli çalışmalar, projeler ve destekler yaptıklarını belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de üretken belediyecilik anlayışıyla üretimin değerini bildiklerini ve bu anlayışla çiftçinin yanında olduklarını ifade etti.
Haziran ayının ilk haftasından bu yana arkadaşlarımız ilimiz genelinde üzüm üreticilerimize sepet dağıtımı yapıyor.
Bu desteğimiz kapsamında 10.000 üreticimize 3 milyon 200 bin liralık katkıyla tam 100 bin üzüm sepetini teslim etmiş oluyoruz. Tarım ve hayvancılığa sadece bu sene 70 milyon lira gibi bir rekor kaynak ayırdık. Manisa'mızın gözbebeği ve Sultanı Üzüm'ün başkenti olan Sarıgöl ilçemizde de kırsal kalkınmayı desteklemek için birçok proje ürettik. Bu bağlamda Sarıgöl'ümüzde meyve fidanı, gübre desteği, ana arı ve damızlık koç dağıtımı, damlama sulama tesisi, tarımsal tahmin ve erken uyarı istasyonları, hayvan içme suyu göletleri, taral doldurma yerleri ve sera desteği gibi birbirinden önemli çalışmalar yaptık.
Üreticileri korumak adına önemli bir işbirliği projesinin hayata geçeceğini de ifade eden Başkan Ergün, 12 adet dolu savar sisteminin kurulacağının müjdesini verdi.
Üreticilerimizi olumsuz hava koşullarından korumak için Dolu Savar projemizin protokolünü de geçtiğimiz hafta içerisinde Necati Başkanımızla imzaladık. Büyükşehir Belediye'miz, Sarıgöl Belediye'miz ve Çiftçi Malları Koruma Başkanlığı işbirliğiyle 10 adet dolu savarı dolu zararının yoğun olduğu bölgelere kuracağız. Toplam 10 tanenin maliyeti 5 milyon gibi bir bedeli olan dolu savarların maliyetinin yarısını büyükşehir olarak biz karşılıyoruz. Tabi burada kalmadı. Manisa Valiliğimiz de bu oluşumun içerisinde bizlerle ortak hareket etmek konumunda, sağ olsunlar. 2 adet dolu savarı da onlar katkıda projemize destek verme noktasında sözlerini aldık. Buradan emeğe geçen bu 12 tane dolu savarı Sarıgöl ilçemize kazandıran, vesile olan bütün herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
İl genelinde kurak arazileri sulu tarımla buluşturmak için de önemli projeler yürüttüklerini ifade eden Başkan Ergün, bu destekle 9300 dekar alanın sulanmasına vesile olacaklarını ifade etti.
Sarıgöl ilçemizde de Avşar, Alemşahlı ve Çavuşlar Sulama Kooperatiflerine 4 adet yeni sondaj desteği sağlayacağız. Bunun da bu 4 tane sondaj desteğinin müjdesini buradan verdikten sonra bu desteğimizle tamı tamına 9300 dekar alanın sulanmasına vesile olacağız. Yaklaşık 3000 üreticimiz bu işten fayda sağlayacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkan Ergün konuşmasında yapılacak yeni desteklemeler hakkında da bilgiler verdi.
Üreticilerimize yönelik yeni destek paketlerimizi de bir bir hayata geçiriyoruz. Zeytin üreticilerimize dağıtacağımız 60 bin adet zeytin kasası içinde 7 Temmuz tarihini ihale günü hayırlısıyla alındı. Önümüzdeki sezon içinde 150 bin adet meyve fidanı dağıtılması noktasında çalışmalarımız bir fiil devam ediyor.
Sarıgöllülere iki müjde vererek sözlerini tamamlayan Başkan Ergün şunları söyledi.
Buradan iki müjdemi daha siz değerli Sarıgöllü hemşerilerimle paylaşmak istiyorum. Allah nasip ederse Sarıgöl Belediye'miz işbirliğiyle Büyükşehir İşbirliği arasında ilçemize çok güzel bir meydan kazandıracağız. Ayrıca Konak Mahallemiz ile Yukarı Koçaklar ve devamında bulunan mahallelerimizi birbirine bağlamak için Çay Deresi üzerine yerinde dökme menfez, yani küçük bir köprü yapacağımızın müjdesini de buradan vermek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından Başkan Ergün protokol üyeleriyle birlikte 2450 üreticiye sepetlerini teslim etti. Yapılan desteklemeler nedeniyle Başkan Ergün'e teşekkür eden üreticiler günün anısına hatıra fotoğrafları çektirdi.
Arkadaşlar şuraya bir